Merhaba arkadaşlar, 2018'in sona ermesine sayılı günler kala yılın en iyi akıllı telefonlarını sizler için derledik. Videoya başlamadan önce aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, 2018'in en iyi 3 akıllı telefonu hangisi? 10 telefon seçtik, 10 telefon belirledik ve bu 10 akıllı telefon, en iyi 10 akıllı telefonu deneyerek, test ederek, birbiriyle karşılaştırarak en iyi 3 taneyi belirledik. Bunlardan bir tanesi tabii ki Samsung Galaxy Note 9. Note 9'un bir önceki Note 8'e göre belki tasarımsal olarak ve genel anlamlarda çok fazla bir yenilik getirmemiş olmasıyla birlikte bazı özellikleri gerçekten yılın en iyi telefonlarından biri olmasını sağlıyor. Bunlardan bir tanesi tabii ki telefonu kalemle kullananlar için en iyi seçenek olması. Bunun dışında artırılabilir hafıza ve kamera tarafında gerçekten iyi bir performans sunuyor ki Samsung'un kendi geliştirdiği Experience arayüzünde de birçok şeyi rahatlıkla yapmak mümkün. Telefon 1 TB'a kadar artırılabilir hafızayı destekliyor. MicroSD kart ile hafızasını 1 TB'a kadar arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bence çok önemli bir özellik. Telefonu bildiğin bilgisayar gibi kullanabilirsin. Gelelim ikinci telefonumuza. Şimdi tabii iPhone var mı yok mu listede diye soranlar var. OnePlus da çok güzel bir telefon. Evet, Android ekosisteminde ben çok iddialı bir telefon incelediğim, araştırdığım modellerden bir tanesi. Fakat bence daha iyi olan bir model var ki o da Huawei'in Mate 20 Pro'su. Gerçekten en çok etkilendiğim ve bir iPhone kullanıcısı olarak, iyi bir Apple kullanıcısı olarak beni dürten, tahrik eden ve hani acaba Mate 20 Pro'ya mı geçsem diye içimde dürtüler uyandıran bir telefon. Kamerası gerçekten çok iyi. Bu arada Note 9'un kamerası da gerçekten iyi. Hani Apple kullanıcısı olarak bunları söylüyorum. Apple'ın kamerası kötü değil ama oraya da geleceğiz. Mate 20 Pro'nun ekstra bazı özellikleri var ki hani rakiplerinin çoğundan daha farklı kılıyor bunu. Tabii Mate 20 Pro'nun da eksileri var. Bununla ilgili de diğer videoda görüşeceğiz. Özellikle 3 tane özelliği bence o telefonda hani olmaması gereken şeyler. Bununla ilgili de bir videomuz olacak. Onu da izleyebilirsiniz. Ama onun dışında birçok yenilik getiren bir telefon olarak arayüzünün, yani Apple çakması arayüz diyebilirsin. Ama mesela iPhone XS kullanan ya da iPhone X, iPhone X ve sonrasını kullanan insanların çok rahat geçiş yapabileceği bir Android versiyonu olmuş. Neden? Çünkü yukarı kaydırma özelliğine kadar her şeyi, arayüzdeki birçok özelliği vesaire, hani Spotlight'ını falan her şeyini birebir klonlamışlar. Ama güzel yani, başarılı yapmışlar. Yani telefon ciddi performans gösteriyor, takılmıyor. Kamera noktasında ön ve arka kamera da çok başarılı. Hani evet, Apple arayüzüne çok benzeyen bir Android versiyon var elimizde ama baktığın zaman her şeyi çok güzel yapıyor. Takılan, donan, yoran bir Android değil yani. Gayet stabil. Apple'dan kalan alışkanlıklarınızı da kullanabileceğiniz varyasyonlar sunuyor size yazılım. Ve birçok yenilik, hani Apple'a gönderme mi yapıyor dediğimiz telefondan telefonu şarj etme özelliği mesela. Evet, bunu alıp da Huawei böyle birleştirip kablosuz şarj eder gibi mesela bunu şarj edebiliyorsun. Orada muhtemelen Apple'a da bir gönderme var. Hani bataryası çok çabuk bitiyor falan gibisinden.
Bataryası çok çabuk bitiyor ama evet gerçekten. Apple'larda nedense kullandığın zaman acayip bitiyor. Kullanmadığın zaman öyle bekliyor. Hiç problem yok. Oraya geleceğiz birazdan Süleyman. Onun dışında Huawei'in bir noktada artı bir noktada eksisi olan parmak izinin ekranda olması da tabii çok büyük bir özellik ve yenilik bence. Yapan firmalar oldu, yapan şirketler oldu ama gerçekten güzel yapmışlar. Başarılı. Yüz tanıma sistemi çok iyi. Apple'la neredeyse aynı mantıkla çalışıyor ve gayet etkili. Apple'dan yine hani arak diyebileceğimiz mesela çentik olayı var. Bence çentik benim gözüme batmıyor. Ben çok alıştım iPhone 10'dan beri. Ama öyle bir ekran var ki gerçekten hani 2K ekranı var. 2K kullanırsın kullanmazsın. Seçeneklerde 1080 vesaire de yapabiliyorsunuz veya daha düşük yapabiliyorsunuz. Sonuçta 2K ekran var ve 2K'da kullanabiliyorsun. Hani detaylı bir şey izlerken vesaire bence büyük avantaj. Tabii bir şey daha var ki Apple kullanan bir insan olarak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hızlı, süper şarj özelliği, süper hızlı şarjı. İçinden gerçekten iddialı bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor ve kesinlikle çok başarılı. Yarım saatte 170'in üzerinde şarj ediyor telefonu. Bence günümüzde bu çok önemli bir detay ve geliyoruz tabii üçüncü telefonumuza. Üçüncü telefonumuz da şimdi Apple kullanıcılarının beklediği tabii ki mutlaka bir iPhone koyacaktık. Çünkü neden? Orada da ayrı bir ekosistem var. Farklı bir sistem, farklı bir yazılım. İki telefon Android'den aldık ama iki telefon iPhone'dan alabileceğimiz kadar iyi telefon ben şu anda göremiyorum. Neden göremiyorum? Çok iyi şeyler yaptı tabii ki Apple bu noktada. Ama artık şöyle bir durum oluştu. Hani Apple'ın sloganı bence şey olabilir artık, yani biz de yaptık. Çünkü birçok firma yapıyor, bir şeyleri koyuyor, geliyor, şey yapıyor. Apple arkadan geliyor bazı konularda. Önce yaptığı şeyler de var. Haksızlık etmeyelim. Mesela Face ID gerçekten Apple'da çok başarılı bir şekilde başladı ve Force Touch o da Apple'da başladı diyebiliriz. Çentik Apple'da başladı. Bu eleştirel bir özellik olarak Apple'da ele alındı ama birçok firma birebir kopyaladı yani iPhone 10'un gerçekten çok tasarımsal olarak çok benzer modellerini görüyoruz. iPhone 10'la ilgili ayrı bir video yapacağım. Gerçekten iPhone 10'la ilgili çok şey yaşadım bir yıl boyunca. İlk kullananlardan biriyim ve 5 tane iPhone X değiştirdim. Bununla ilgili ayrı bir video gelecek. Onu da izleyebilirsiniz. Ama yılın en iyi telefonlarından bir tanesi tabii ki iPhone XS Max ya da iPhone XS Max. Yani XS Max dediğin zaman yani ne diyeceğimizi şaşırdık ya. Bu X niye yaptı ki? 10S diyorsun, Türkçe 10 diyorsun, S diyorsun. Birçok modelde olduğu gibi işte Note 9'da da öyle. Hani Note İngilizce aslında ama hani birçok şeyde XS Max diyorsun, o ne diyorlar? Kimse anlamıyor. XS diyorsun, Apple diyor ki X değil 10, 10. Yani kimi mutlu edeceğimizi şaşırdık. Neyse. iPhone XS Max, XS Max ya da 10S Max. Yılın en iyi telefonlarından biri. Neden? Apple ekosisteminin en gelişmiş versiyonu. 7 nanometre işlemcide gerçekten bir ilk ve çözünürlük olarak Apple iPhone modelleri içerisinde en yüksek çözünürlüğe sahip telefon. Onun dışında iPhone 10S ile aynı özelliklere sahip. Çok fazla farkı yok. 4 GB RAM, IP68 sertifikası yine biz de yaptık. Hani başlığı altında sunulabilecek bir şey gibi özellikler sunuyor. Hızlı bir telefon. Kamera anlamında gerçekten hani geliştirme var ama çok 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 ahım şahım bir geliştirme yok. Ön kamera hala zayıf. Arka kamera biraz geliştirilmiş. Gece görüş modu özellikle karanlıkta, düşük ışıkta biraz daha iyileştirilmiş. Bunu iPhone 10'la ve diğer telefonlarla karşılaştırdığınızda fark edebiliyorsunuz. Onun dışında hala neden bu yok diyebileceğimiz Birçok eksiği var. Onunla da ilgili ayrı bir videomuz var. Hani 11.000 lira fiyat etiketiyle Türkiye'de satılan bir telefonda neden eksik olduğunu anlayamadığımız bazı özellikler var. Şimdi diyorsunuz ki işte %62'si vergi, şu kadar şey falan. Okey, anlıyoruz ama günün sonunda biz bu telefonu almak için ne kadar para veriyoruz? Ona bakmamız lazım. Yani telefon işte yurt dışında bu kadar da burada bu kadar falan. Bunlara girersek çıkamayız. Bugün sen gidip de herhangi bir perakende mağazadan bir iPhone XS Max ya da iPhone XS Max alacağında ne kadar para vermen gerekiyor? Biz bunu konuşuyoruz. Bu da Türkiye şartlarında çok yüksek bir meblağ. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Ya Süleyman sürekli işte abi şöyle böyle falan filan diyor da yani yok. Bu yüksek. Bunun Apple'dan kaynaklıdır, vergi sisteminden kaynaklıdır, şundan bundan kaynaklıdır. O çok başka bir konu, o ayrı. Bugün baktığın zaman bir tarafta 6200 lira bandında satılan bir telefon var, Note 9. Apple fanları diyecek ki Note 9'da işte iPhone XS Max karşılaştırılır mı? Yani karşılaştırılır şimdi, onda da her şeyi yapabiliyoruz. Gayet kullanışlı. Hatta artısı var, eksisi yani yazılım dışında eksisi yok. Apple'ın da yazılımı gerçekten çok iyi ama bir yerde insanı kısıtlıyor. Bunu da kabul etmemiz lazım. Huawei Mate 20 Pro ise bence ikisini harmanlamış. Yani çok akıllı bir iş yapmış adamlar. Apple mı kullanıyorsun? Al kardeşim alışkanlıklarını devam et diyebileceğim bir telefon. Birçok şeyi eklemişler üzerine. Hani aynısını yapalım da copy paste olsun da değil. Birçok şeyi de eklemişler. Hani herkesin kendi fikri ama 8000 lira bence yine yüksek bu arada. Çünkü Huawei çok güzel çıkış yapan bir marka olmasıyla beraber sonuçta hayatımıza kısa bir süre önce giren bir marka ve bence daha uygun fiyatlara satın alınabilmesi gerekiyordu. Ama tabii burada şey de var, hani fiyat performans olarak baktığın zaman yine evet yüksek seçenekler olduğu için bu fiyat skalasına çekilebiliyor. Öbür taraftan Note 9 6200 lira bandında satılıyor. Gayet aslında fiyat performans ve mantıklı da bir telefon. Diğer tarafa Apple'a bakıyorsun 10.799 liraya. Yani çok yüksek. Türkiye şartlarında bir telefona verilecek bir para değil bence bu. Bununla ilgili zaten detaylı bir video yaptık. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. 2018'in en iyi 3 telefonu. Bu arada Teknosa ile ilgili bir sıkıntım var. Huawei Mate 20 Pro ile ilgili soru soruyorsun. Ben bunu daha önce Apple Watch ile ilgili de sordum. Ya tabii ki hepsi bir değildi. Çok bilgili arkadaşlarımız da vardır orada ama bana denk gelen herhalde onlar olmadılar. Çünkü diyorum ki mesela ya Apple Watch işte Series 3 çıktığı zamanlar müşteriye bana değil müşteriye söylüyorlardı. Su geçirmezlik yok diyor. 50 metreye kadar suya dayanıklı, bildiğin yüzdüğünde kulacını sayan bir akıllı saatten bahsediyoruz. Adam diyor ki bu su geçirir diyor. Yani bu kadar bilinçsizce bir müşteri yönlendirilir mi ya? Geçenlerde de Huawei Mate 20 Pro'yu kendim sordum. Direkt kendi personeline bu arada. Sence diyorum eksisi var mı? Artısını eksisine falan onları konuşuyoruz. Su geçirmezliği nasıl falan? Bu suya dayanıklı değil diyor. Nasıl dayanıklı değil diyorum. Sertifikası yok. IP68 sertifikası yok mu diyorum. Yok herhalde diyor. Onun diyor. Niye yok diyorum. Her şeyi alıp koymuşlar. Onu niye koymamışlar? Ya olduğundan eminim çünkü. Onu diyor hani telefona maliyet olarak biner diyor. Telefon 8000 lira diyorum. Zaten zirvedeki hani Huawei'in en yüksek her şeyi doldurduğu bir böyle komplike bir telefon. Nasıl olmaz diyorum. Emin misin diyorum. Yok onda yok diyor. Sıçramalara dayanıklı. O eski Apple'lar gibi diyor. Ya böyle bir örnek verilir mi ya? Yani. Suya dayanıklı arkadaşlar. IP68 sertifikası var.
Tabii ki hiçbir telefonda tuzlu suya girmeyin. Mümkünse suya da girmeyin ama yağmurun altında vesaire falan bunlarda problem kimse yaşamıyor zaten. Veya işte terliyorsun bilmem ne hani ya da ıslak havuzda falan çeken de var, bir sürü vardı, alan da var da. Zaten Huawei Mate 20 Pro'nun özel bir kılıfı da var. Türkiye'ye gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama onunla su geçirmezlik çok daha üst safhaya çıkarılıyor ve işte özel tuşları falan da var. Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Mate 20 Pro ile ilgili ayrı bir videomuz var. Dediğim gibi onunla ilgili detayları orada konuşacağız. 2018'in en iyi 3 telefonu Samsung Galaxy Note 9, Huawei Mate 20 Pro ve Apple iPhone XS Max. XS'te çok farkı var mı? Yok. Boyutu dışında büyük telefon seversiniz sevmezsiniz o ayrı bir konu. iPhone XS yani iPhone XS daha ergonomik, tek elle kullanıma daha uygun bir telefon ama diğerinde de daha iyi bir çözünürlük, daha büyük bir ekran ve daha büyük bir batarya bizi bekliyor. Parmağınla silmeyeceksin onu. Ya o Şampiyon nasıl güzel bir film olmuş ya. Acayip yani var ya. Evet, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, 2018'in Bold Pilot. Bold Pilot. O kadar güzel bir film ki bu. Efsane bir film yani, böyle acayip etkilendim ya. Peçeteyle girin. Bizim için şampiyon. Ya at bile güzel oynamış. Gerçekten oyunculuklar falan her şey çok güzel. Öyle aman kasalım da ağlatalım değil de böyle güzel etkileyen, iz bırakan bir film. Yaşanmış bir hikaye olması falan çok etkiliyor zaten. Acayip yani, çok iyi. Evet arkadaşlar, 2018'in en iyi 3 akıllı telefonunu paylaştık. Samsung Galaxy Note 9, Huawei Mate 20 Pro, iPhone XS Max. Daha fazlası ve burada olmayan şeyler için Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Ve tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki beğen ya da beğenme ne düşünüyorsanız butonuna da tıklamayı unutmayın bu video için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.